İlk yarının sonunda Yılmaz arkadaşımız maddi ve manevi sıkıntılar çektiğini, bu yüzden dolayı ilk maç öncesi, en önemli maçımızın öncesi istifa edeceğini beyan etti ve bildiğiniz üzere burada gene bu mekanda Cuma günü istifa ettiğini beyan etti. Tabii ki bu bizi derinden üzdü. Bu mentalite ortamda biz ilk maçımıza çıktık. Tabii ki futbolcularımız üzerinde çok büyük baskı oluştu. İlk maçımızı 3-1 yenilmemizi mütakiben, yani kimsenin bilgisi olmadığı halde Kadir hocamız ve yardımcısı Necdet hocamız istifa kararı aldı. Biz gene saygı duyduk. Herhangi bir şey söylemedik. Şunu da bilmenizi isterim. Arkadaşlar 3. Lig'de teknik direktör o kadar fazla ki Kadir hocamız kendi özel sayfasından Facebook'a bildirdiği an en az 10 ya da 12 tane teknik direktör direkt aradı. Biz gelebiliriz. Herhangi maddi isteğimiz yok. Bu takımda bulunabiliriz diye Volkan hocamızı, Aytürk hocamızı telefonla aradılar. Buradaki bir kez daha söylüyorum ben size. Herhangi bir hedefimizden biz uzaklaşmadık. Kimse merak etmesin, bu takım sahada savaşan futbolculara sahip. Futbolcularımızla yaptığımız toplantıda
Takım oyuncularla, yönetimle, ekiple, bunu herkes bilsin. Yine söylemek istiyorum. Burası Kahramanmaraşspor. Herkes gelip gider. Ama bu arma, bu isim her zaman baki olarak kalacaktır. Ve şunu da söyleyeyim. Kahramanmaraş'ın en büyük marka değerlerinden biri Kahramanmaraşspor'dur. Şunu da söyleyeyim. İstiklal Spor'a da başarılar diliyorum. O da bizim bu şehrin takımı. Yani öyle bir algı yapıldı ki ben orada da forma giydim yani. Eski adı 1920. Yani o da bu şehrin buraya her anlamda katkı veren, şehrin adının duyulmasında en büyük etkenlerden biri olan ve bundan sonraki süreçte 12 Şubat Spor var. O da şu an playoff'a girmek için uğraşıyor. Orada da bir farklı bir yapılanma var. O da bizim kulübümüz. O da yani buranın, buradaki takımların ne kadar yani yukarı çıkması bu şehrin kazancı. Yani bizim yani öyle bir algı var ki ben oynuyorum. 22 yıldır hani futbol hayatım var aktif, yani bitirdim. Şimdi bu tarafa geçtik. Ama yani bu şehirde bir takımın, iki takımın, bunlar ne kadar çok olursa bir şehir için kalkınması adına çok büyük bir takım oyuncularla, yönetimle, ekiple, bunu herkes bilsin. Yine söylemek istiyorum. Burası Kahramanmaraşspor. Herkes gelip gider. Ama bu arma, bu isim her zaman baki olarak kalacaktır. Ve şunu da söyleyeyim. Kahramanmaraş'ın en büyük marka değerlerinden biri Kahramanmaraşspor'dur. Şunu da söyleyeyim. İstiklal Spor'a da başarılar diliyorum. O da bizim bu şehrin takımı. Yani öyle bir algı yapıldı ki ben orada da forma giydim yani. Eski adı 1920. Yani o da bu şehrin buraya her anlamda katkı veren, şehrin adının duyulmasında en büyük etkenlerden biri olan ve bundan sonraki süreçte 12 Şubat Spor var. O da şu an playoff'a girmek için uğraşıyor. Orada da bir farklı bir yapılanma var. O da bizim kulübümüz. O da yani buranın buradaki takımların ne kadar yani yukarı çıkması bu şehrin kazancı. Ya bizim yani öyle bir algı var ki ben oynuyorum. 22 yıldır hani futbol hayatım var, aktif yani bitirdim. Şimdi bu tarafa geçtik. Ama yani bu şehirde bir takımın, iki takımın bunlar ne kadar çok olursa bir şehir için kalkınması adına çok büyük bir